Gelip geçer yalnızlıklar, dört yanımda taş duvarlar, zindanım olur geceler.
Oh! Evet hocam.
Kurşun gibi gönlüme dert yağdırır dertlerime, zindanım olur geceler.
Kurşun gibi vur gönlüme. Oh canım benim.
Bilemedi değil mi?
Kimse benim kadar sevemedi değil mi?
Aşk sarhoşu olup nedensiz içiyorum.
Dönme geriye, İstemem seni.
Eller kıymetini bilemedi değil mi?
Oh canım benim. Hiç kimse benim kadar sevemedi değil mi?
Aşk sarhoşu olup nedensiz içiyorum.
Dönme geriye. Giden gitmiştir arkadaşlar. Kalan sağlar bizimdir.
Helal.
Allah razı olsun.